Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ha, bugün Kocaeli altılısına hızlı bir giriş yapacağız. Altılının ilk ayağında dokuz numaralı Lord of Winds'i Mahmut Turan idaresinde iç kulvar avantajını da kullanmasını bekliyorum. Çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Kralı geçemez diyorum günün sağlam bankosu olarak bütün yarış severlerine öneriyorum. Altılının ilk anda dokuz numaralı Lord of Winds'i kralı kralı geçemez arkadaşlar. Kralı geçemez. <clears throat> Altılının ikinci anda yedi numaralı Ahber ilk işaretleyeceğimiz at olsun. Ufak kuponlar tek girebilirler. Rakip doğrultusunda sekiz numaralı Nehrinoğlu, dokuz numaralı Şanslı Kafkas, on numaralı Memo, on bir numaralı Kondu Bey'i, bir numaralı Ergüçlü ve beş numaralı Editör olarak altılının ikinci yanını sıralayabilirsiniz. Bütçeler doğrultusunda direkt arkadaşlar Hilmi Haşim Hüseyin'i yerleştirebilirsiniz. Altılının üçüncü anda yedi numaralı Tekinci ilk işaretleyeceğimiz at olacak. Aman aman Tekinci arkadaşlar. Sakın Tekincisiz yarış yapmayacağız. Rakip doğrultusunda on bir numaralı Ağrı'da. Aman aman dikkat, on numaralı Eğirgöl, dokuz numaralı Sonatmaca, sekiz numaralı Uzun Mehmet ve üç numaralı Fişek Ali olarak altılının üçüncü yanı sıralayacağız. Altılının dördüncü yanında üç numaralı King Ferry çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Kuyruğunu dahi yakalayamayacaklarını bekliyorum. Kralı geçemez diyorum günün sağlam bankası olarak bütün yarış severlere öneriyorum. Altılının dördüncü anda üç numaralı King Ferrier'ı kralı kralı geçemez. Altılının beşinci iki at buranın basmanesi bir numaralı Karahisar ve beş numaralı Overclothes olarak altılının beşinci yanı sıralayacağız. Altılının son ayağında arkadaşlar burada çok ters bir atla geliyorum. on bir numaralı Sea Garden'la geliyorum. İlk işaretleyeceğimiz at olacak. Rakip doğrultusunda yedi numaralı Prenses Nazom, dört numaralı Çağrım, altı numaralı Olivia, üç numaralı Toriçem, beş numaralı Power Smell ve iki numaralı Finish Him olarak yazıp bugün Kocaeli altılısını içeri atmayı hedefliyoruz. Nalkapon T V'den herkese bol şans.